Maaşımın tamamı kredi kartına borcuna gidiyor diyenlerdenseniz size bir tavsiyem var. Öncelikle arkadaşlar, maaşınız yattıktan sonra mesela 30 bin lira maaşınız var ve kredi kartı borcunuz da 30 bin TL. Ödedikten sonra maaşınızı karta, kartınızın limitini %10 boyunca küçültün. %10 küçülttüğünüzde ne oluyor? İşte 27 bin lira borcunuz kalıyor. O ay %10 ihtiyaçlarınızı kısın arkadaşlar. Evinde bir ihtiyaç varsa onu kısın. Üstünüzde bir ihtiyaç varsa onu kısın. Arabayla alakalı bir ihtiyacınız varsa kısın. Fuzuli aldığınız bir şeyler varsa kısın. Yani olabildiğince kısmaya çalışın. Yani çoluğunuzun çocuğunuzdan kısamıyorsanız kendinizden kısacaksınız arkadaşlar. Madem bu borcunu ödemek istiyorsunuz. O yüzden ev o ay alıyorsanız yani bir şekilde kısacaksınız. Bunun yolu sizde. %10 kısacaksınız ki borcunuzu ödeyebilirsiniz. O ay borcunu ödedikleri kart limitinizi düşürdüğünüzde bir sonraki ay ne oldu? Borcunuz 30 bin lira değil 27 bin lira oldu. Bundan sonra 30 bin liralık maaşınız yattığı zaman 27 bin lira borcunuzu yatırdınız. Geriye kalıyor ne oluyor? 3 bin liralık elinizde nakit kalıyor. Bu nakit de gidin bir yatırım yapın. Yani altın şu an çok, gümüş çok yükseldi ama belki hala uzun vade için alımdır yani. Altını alırsınız koyarsınız ya da farklı yerlerde değerlendirin. Yine aynı şekilde 27 bin lira ödediğinizde kredi kartı limitinizi tekrar %10 küçültün. Ne oldu? 2700 lira oldu. Siz 2500 lira düşünün ya da 3000 lira düşürün. Tamamen size kalmış şekilde. 3000 lira daha düşürdüğünüzü varsayarsak ne oluyor? 2400 lira artık borcunuz kalıyor. Bir sonraki ay tekrar düşürdüğünüzde 2400'den 2000 lira düşürdüğünüzde 2200. Bir sonraki ay düşürdüğünüz zaman 2000 lira. 20.000 lira. Yani ne oldu? 24.000 liradan 22.000 liraya, 20.000 liraya. Bu şekilde borcunuzu bir sene içerisinde tamamen kapatırsınız. Bir sene içinde borcunuzu kapattınız. Hani o rahatlık sizin var. Ama bir yandan düşünün, ilk aydan sonra artık elinizde nakit var. Bu nakiti de %10 her ay bir yerde değerlendirin. Kart limitiniz yine olsun. 30 bin lira maaşınız varsa 10 bin lira kart limitiniz olabilir. 10 bin lirayı harcayabilirsiniz. Ve aynı şekilde her ay düzenli bir şekilde kenara yatırım yaptığınız için de elinize artık bir nakit de birikmiş oluyor. Bir seviye geldiği zaman kartınızı isterseniz tamamen borcunuzu kapatabilirsiniz. Ya da belirli bir seviyeye getirdikten sonra artık mesela 10 bin liraya geldi, 12 bin liraya geldi. O limitlerde durursunuz. Artık kart borcunuzu öder. Bir yandan da elinizde para birikmiş olur. Ben daha önce bir kere bunu uyguladım ve bunun gibi farklı borçlarımı da bu şekilde kapattım.
Borç arkadaşlar yiğidin kamçısı değil. Borç yapmamaya çalışın. Borçlu olmamaya çalışın. Nakit çalışın. Ayırdığınız parayı da bir şekilde yatırım yapın. Zamanında altın almış olsaydınız paranızı %100, bir sene önce altın almış olsaydınız bu sene %100 paranızı ikiye katlamış olacaktınız. Gümüş almış olsaydınız hemen hemen o seviyeye getirmiş olacaktınız. Farklı enstrümanlara yatırmış olsaydınız aynı şekilde paranızı değerlendirmiş, enflasyona karşı korumuş olurdunuz. Ben kendim bilgisayar mühendisiyim. Hem çiftçiyim hem de ticaret, zeytin ticaretiyle, zeytin, zeytinyağı, gıda ticaretiyle uğraşan biriyim. Paramı bir şekilde değerlendiriyorum. Borcum yok mu? Borcum var ama yönetilebilir borç önemlidir. Yani koskoca şirketlerin borçları var ama bu borçları yönetilebilir seviyede tutuyorlar. Ve devamlı kasalarında nakit bulunduruyorlar. Siz de yani kendinizi, ev ahalinizi bir şirket yönetir gibi yönetmeniz lazım. Eğer evindeki bir şeyi yönetemeyen bir baba dışarıda hiçbir şekilde işi başaramaz. Yani içeriye eve 20 bin lira giriyorsa, 30 bin lira giriyorsa o parayı yönetebilmeniz lazım arkadaşlar. Evin ihtiyaçlarını karşılayacaksınız, çocuğunuzun ihtiyacını karşılayacaksınız, eşinizin ihtiyacını karşılayacaksınız, kendi ihtiyacınızı karşılayacaksınız. 1 lira dahi olsa arttırdığınızda onu ben bu ay evin işletmesini yönettim, borçsuz harçsız kapattım diyebilmeniz lazım. Ama devamlı karttan, devamlı karttan yerseniz bir zaman ne olur? Şirketlerin iflas ettiği gibi, konkordato ilan ettiği gibi sizin de hacizler, hacizci kapıya dayanmış olur. Bu tavsiyemi nasıl değerlendiriyorsunuz? Yorumlarda görüşmek üzere.